Bir zamanlar uzak bir krallıkta iki dünya yaşardı. İlki insanların gözle görünen dünyasıydı. Sokaklar, binalar, ağaçlar ve insanlarla dolu olan yer. İkincisi ise insanların genellikle göremediği ancak var olan bir gerçeklik dünyasıydı. Ruhlar, enerji ve evrensel bilincin bulunduğu yer. Krallığın bir köyünde bir genç olan Aydan yaşardı. Aydan hayatının çoğunu dış dünyaya odaklanarak geçirirdi. Başarı, servet ve toplumsal statü gibi şeylerin peşinden koşardı. Ancak bir gün krallığın bilge bir yaşlısı olan Bayan Elara ile tanıştı. Bayan Elara, Aydan'a İkinci Dünya hakkında anlatılar ve onun önemini açıkladı. İkinci Dünya'nın içsel huzur, derin bağlantı ve evrensel bilinci keşfetme yolculuğu olduğunu söyledi. Aydan önce bu konuşmalara pek inanmadı. Ancak zamanla kendi içinde bir çekim hissetmeye başladı. Bir gün Aydan, krallığın derin ormanlarına yolculuk yapmaya karar verdi. Ormanda dolaşırken bir anda etrafında dış dünyanın gürültüsü kayboldu ve o kendini ikinci dünyanın kapılarında buldu. İçsel sessizlik ve huzur onu sardı ve Aydan içindeki evrensel bilinci hissetti. Ormandan geri döndüğünde Aydan artık iki dünya arasındaki dengeyi bulmuştu. Dış dünyada hala var olan sorunlar ve zorluklar vardı. Ancak Aydan içsel huzuru ve bilgeliği keşfetmişti. Artık başarıyı sadece dış dünyadaki mal varlığıyla değil, içsel barış ve bütünlükle de ölçüyordu. Ve krallığın herkesi Aydan'ın hikayesinden ders aldı. Gerçek mutluluğun ve başarının hem dış dünya hem iç dünya arasında bir denge bulmak olduğunu anladılar. Sizlerle bugün paylaştığım hikaye, yaşadığımız deneyimlerin ve dış dünyadaki olayların nasıl içsel varlığımızı etkileyebileceğini gösteriyor. İçsel varlığımızın gücü, dışsal zorluklarla nasıl başa çıkabileceğimizi belirlerken, aynı zamanda dışsal deneyimlerimiz de içsel huzurumuzu ve farkındalığımızı etkiler. Eckhart Tolle'un da bahsettiği gibi, içsel huzurumuzu bulmak ve şimdiye odaklanmak, dışsal yaşamımızı daha bütüncül bir şekilde deneyimlememize yardımcı olabilir.
İçsel varlık, insanın fiziksel bedeninden daha derin ve daha öz olan bir düzlemi temsil eder. Bu kavram insanın düşüncelerini, duygularını, inançlarını, değerlerini ve bilincini içerir. İçsel varlık insanın kimliğinin en temel ve en derin katmanlarını oluşturur. Bu içsel varlık kişinin özgün ve benzersiz kimliğini, bireysel özelliklerini ve ruhsal boyutunu ifade eder. İçsel varlık insanın ruhsal gelişiminde önemli bir rol oynar. İnsanlar içsel varlıklarını keşfettiğinde kendilerini daha iyi anlarlar. İçsel huzurlarını artırırlar ve daha anlamlı bir yaşam sürerler. İçsel varlık kişinin içsel rehberi ve yol göstericisidir. Kişinin yaşamında yön bulmasını sağlar. Dışsal varlık ise insanın dış dünyadaki yaşantılarını, ilişkilerini, deneyimlerini ve çevresini ifade eder. Bu kavram insanın etkileşimlerini ve dışsal olayları kapsar. Dışsal varlık insanın dış dünyayla etkileşimde olduğu boyutu temsil eder. Dışsal varlık insanın içsel varlığını dış dünyaya yansıtan bir aynadır. İçsel durumlarımız, düşüncelerimiz ve duygularımız dışsal dünyadaki ilişkilerimizi ve deneyimlerimizi şekillendirir. Dışsal varlık insanın içsel varlığıyla dış dünya arasındaki dengeyi sağlamasına yardımcı olur. İçsel varlık ile dışsal varlık arasında güçlü bir etkileşim vardır. İçsel varlık insanın dışsal yaşamını etkilerken, dışsal varlık da içsel varlığını şekillendirir. İçsel huzur dış dünyadaki ilişkilerimize ve deneyimlerimize yansırken, dış dünyadaki stres ve zorluklar da içsel huzurumuzu etkiler. İçsel ve dışsal varlık arasında bir denge bulmak önemlidir. İçsel huzurumuzu koruyarak dış dünyadaki zorluklarla daha etkili bir şekilde başa çıkabiliriz. Aynı zamanda dış dünyadaki deneyimlerimiz de içsel varlığımızı besler ve geliştirir. İçsel ve dışsal varlık arasındaki dengeyi bulmak kişisel gelişimimiz ve yaşam kalitemiz için önemlidir. İçsel huzurumuzu koruyarak dışsal zorluklarla daha sakin bir şekilde başa çıkabiliriz. İçsel eleştirmenle başa çıkmak için farkındalık geliştirmek ve olumsuz düşüncelerimizi olumlu düşüncelerle değiştirmek önemlidir. Bilinçli farkındalık, içsel varlığımızı keşfetmemize ve dışsal etkileşimlerimizi daha bilinçli bir şekilde yönetmemize yardımcı olabilir.
İçsel huzurumuz arttıkça dış dünyadaki ilişkilerimiz daha sağlıklı hale gelir. Stresle daha iyi başa çıkarız ve daha mutlu bir yaşam süreriz. İçsel ve dışsal dünyalar arasında bir denge bulmak, hayatımızı daha anlamlı ve tatmin edici bir şekilde yaşamamıza olanak sağlar. Bu hikaye bize içsel ve dışsal varlığımız arasındaki derin bağı hatırlatıyor ve içsel huzuru bulmanın dışsal yaşamımızı daha olumlu bir şekilde etkileyebileceğini gösteriyor. Bu yolda birlikte ilerledik ve içsel ve dışsal varlık kavramlarını daha derinlemesine anlamaya çalıştık. Unutmayın ki içsel varlığımızı beslemek ve dışsal yaşamımızla uyum içinde olmak için her zaman bir fırsatımız var. İçsel huzurumuzu korumak, yaşamımızın her alanında bizi daha güçlü ve dengeli yapabilir. İç ve dış dünyamız arasındaki bu dengeyi bulmak, hayatımızı daha anlamlı ve tatmin edici bir şekilde yaşamamıza olanak sağlar. Şimdi bu bilgileri içselleştirerek ve günlük yaşamımıza uygulayarak içsel huzurumuzu ve yaşam kalitemizi artırabiliriz. Her birinizin içsel yolculuğunda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.